Arkadaşlar merhaba, Bilgehan Okutan matematik öğretmeni. Bugün yarım açı formülleri üzerine konuşacağız. Direkt formülleri yine vereceğim ama e, dikkat ederseniz sayfaya toplam fark formülleri de yazdım. Çünkü bunların çıkarılışı sinüsün, kosinüsün ve tanjantın toplamında vardır. Şöyle ki sin iki x'i biz sinüs x artı x diye yazarsak zaten açı yarıya inecek. iki x'ten x'e inmeli yani. Yarısı adı üstünde yarım açı. Dolayısıyla şuraya x buraya x verirsem ne olur? Sin x çarpı kosinüs x artı sin x çarpı kosinüs x. Ne oldu? iki tane sin x çarpı kosinüs x oldu. Demek ki sinüsün yarım açısı iki sin x cos x'miş. Örneğin sin elli gibi bir şey varsa yarım açı açmak istersen ellinin yarısı yirmi beş olduğu için iki sin yirmi beş cos yirmi beş diye ayrılacaktır. Gelelim cos iki x'in yarım açısına. Yine x'e x'i yazdım. Cos x çarpı cos x cos kare x, sin x çarpı sin x sin kare x, arada ne var? Eksi. O zaman cos kare x eksi sin kare x diye yarım açısı açılmış olacaktır. Burada cos kare yerine bir eksi sin kare yazarsam ben ne olur? bir eksi eksi sin kare eksi sin kare eksi iki sin kare bir eksi iki sin kare x olur. Eğer sin kare yerine bir eksi cos kare yazsaydım, bir eksi cos kare yazsaydım, eksi içeriye verseydim cos kare eksi bir olacaktı. Bir cos kare de burada iki cos kare x eksi bir olacaktı. Kosinüsün üç tane yarım açısı vardır. Üçü de önemlidir. Üçünü de bilmek zorundayız. Soruya baktığımda hangi kosinüsün yarım açısını yazayım diye bir düşünürüm. Ona dikkat edersiniz. Tanjant iki x'i de x artı x'ten bulacağız tabii ki. O zaman tan x tan x, iki tan x, bir eksi tan x ile tan x'in çarpımı bir eksi tanjant kare x olur. Mesela tanjant kırkın yarım açısını yaz dersem açı yarıya düşecek. iki tan yirmi, bir eksi tanjant kare yirmi diye yazılmış olur. Kot iki x soruluyorsa toplam farkta da yaptığımız hamlenin aynısı tanjantı bul, tan iki x'i bul, takla attır şeklinde bileceğiz. Birkaç tane basit çalışma yazdım idman olsun diye. Sin dört x'i, dört x'in yarım açısı iki x, sinüs iki, sin iki x çarpı cos iki x. dört x'ten iki x'e indik.
Sin x, x'in yarısı x bölü iki, iki sin x bölü iki, cos x bölü iki. Bu arada bunun tersi de doğru. Yani şunu kapatıp bunu verirsem iki sin x bölü iki cos x bölü iki, o zaman aa burada sin x'in yarım açısı yapılmış, çat, bunu yazmalıyım. Aynı şey hepsi için geçerli. Ya hocam şurada ikiyi kapadım şimdi. E burada iki eksik. O zaman ben iki ile çarpıp iki ile böleyim deyip iki ile çarpıp ikiye bölerim. Yukarıda sin x'i yakalarım. Sin x bölü iki olur. Bu ikiler eksik olacak. Çarpıp böleceğiz yani. Oralar önemli. Sin altı x iki sin üç x çarpı cos üç x olur. Cos dört x. Şimdi cos dört x'in üç tane yarım açısı var. bir. Cos kare iki x eksi sin kare iki x ya da bir eksi iki sin kare iki x ya da iki cos kare iki x eksi bir. üç tane yarım açısı var. Hadi ben burada cos'luyu tercih et dersem iki cos kare üç x eksi bir. Bak açı yarıya iniyor. Ona dikkat ediniz. Sıcağı sıcağına buraya geçiyorum hatta. Şimdi bakın dedik ki üç tane yarım açı var, hangisini kullanacağım? Burada bir olduğu için kosinüste şu çok sorulur. biri yok eden yarım açıyı yazalım. biri yok eden artı bir varsa eksi bir olmalıdır. Eksi birin olduğu iki cos kare x eksi birdir. Bakın bunlar gider. Oluşan ifade iki cos kare x'tir. bir eksi cos dört x. Cos dört x'te arada eksi olduğu için bir eksi iki sin kare iki x'i tercih edeceğim. Eksi içeriye verince bunlar gidiyor. iki sin <clears throat> kare iki x gelecektir. Geldik tanjant altı x'e. Tanjant altı x için ise yapacağım hamle üç x'e indireceğim. iki tanjant üç x bölü bir eksi tanjant kare üç x oldu. Tan x ise iki tanjant x bölü iki bölü bir eksi tanjant kare x bölü iki. Çok basit yarım açı yazılımları yaptım arkadaşlar. Bu, bu föy, yarım açı anlatım föyün biraz basit sorular üzerine kurulu. Abartı zor soru çok koymamaya çalıştım ama birkaç tane de yükselttim seviyeyi, onu da söyleyeyim yani, o da var. Cos kare yirmi iki buçuk eksi sin kare yirmi iki buçuk. E, cos kare x eksi sin kare x gibi, yani şunu x gibi düşünürseniz cos, kare, cos iki x var yani. O zaman kosinüs yirmi iki buçuğun iki katı cos kırk beşten kök iki bölü iki geliyor cevabımız. Direkt bakın iki tan x bölü bir eksi tan kare x bana tanıdık gelmesi lazım. Hocam buraya tanjant iki x'in açılımını yazmış adam. Geldik bölü bir bölü sin kare x eksi cos kare x. Ya bu da cos kare x eksi sin kare x'in yer değiştirmiş hali. Normalde bu cos iki x'ti. Ama yer değiştirirsen bir eksi açığa çıkar, o eksiği yazalım. Şimdi ne oldu? Tanjant iki x sin iki x bölü cos iki x'tir.
bir bölü eksi cos iki x de var. E şunu şu altta her ikisi de gitsin. Tak eksiyi de yukarıya verdiğim anda cevap eksi sin iki x olarak alınmış oldu. Diğer sorumuzda ise kosinüs iki a artı sin iki a eksi bir. Ya şu eksi bire kıl oldum ben. Bunu yok etmem lazım. O zaman kosinüsü kullanayım. Kosinüsün üç tane yarım açısından bir eksi iki sin kare a'yı tercih et. Eksi bir oldu. Artı bir de burada var. Şunlar gider işte. Soru ne oldu? Eksi iki sin kare a. Sin iki a da burada var. O da iki sin a kosinüs a bölü sin a. Arada artı olduğu için sadeleştirme yaparken hepsinden birer tane sinüs götürdüm. Ne kaldı elimde? Eksi iki sin a artı iki cos a kaldı cevabımız. Klasikle devam ediyoruz dedik. Sin x artı cos x verilmiş. Her iki tarafın karesini alacağım. Çünkü kareyi aldığım zaman arkadaşlar, kareyi aldığımda ortada çarpımların iki katı. Bakın birincinin karesi çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi bir bölü beş. Sin kare x artı cos kare x bir. O biri karşıya vereceğiz. Ha şu da zaten ya aradığım şey benim işte. Sin iki x o eşittir bir bölü beş eksi bir. bir eksi beş eksi dört bölü beş geldi cevabımız. Cos iki alfanın x cinsinden değeri. Ya bize cos alfayı vermiş. Cos iki alfa evet yarım açı var orada. bire iki oranı var görüyorum. Cos iki alfanın öyle bir yarım açısını söyleyin ki içinde sadece kosinüs olsun. Hangisidir? iki cos kare alfa eksi birdir. Cos alfa yerine x'i yapıştır. iki x kare eksi bir geldi. Diğer örneğimiz. Bakın yine biri yok etme üzerine kurulmuş. Çok bariz gözüküyor. bir eksi cos iki x bir eksi iki sin kare x'i kullanıyorum. Amaç biri yok etmek. Arada eksi olduğu için eksi içeriye verdiğimde bakın bunlar gidiyor. Ne oluştu? Kök iki sin kare x. Kök içerisinde iki sin kare x. E bu dışarı şöyle çıkıyor hocam. Kök iki çarpı sin kare x mutlak değer olarak çıkıyordu. Çift kuvvet. E, x hangi bölgede? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüsün işaretine eksi. Mutlak değerin içerisi eksi oldu. Eksi kök iki sin x geldi. Cevabımız.
Bu da sıfır pi bölü sekiz aralığındaymış. Bakın bölge çok önemli. Bu bölgenin içerisinde farklı bir yer. Birinci parça yani. Birinci bölgenin birinci kısmı gibi bir yer vermiş. Bakacağız. Kök içerisinde şimdi bir eksi sin iki x. Aa, bu cos iki x değil. Ya cos iki x olsaydı ben biri yok eden yarım açıyı yapıyordum yukarıdaki gibi. Ne kadar rahat oluyordu. Burada başka bir hamle yapman gerekecek. O hamle şu arkadaşlar. Bir yerine bakın çok kullanılır bu trigonometri içerisinde. Sin kare x artı cos kare x yazdığımı düşünün. Bir yerine sonuçta bu buna eşit. Eksi bu da iki sin x cos x. Of, süper oldu. Bakın bu ifadeler birbirini tamamladı. Ne var burada? Hocam sin x eksi cos x'in parantez karesi var. E bunlar birbirini götürdü. Yine çift yukarıda olduğu gibi. Kökün derecesi çift. Dışarıya nasıl çıkacak? Mutlak değer olarak çıkacak arkadaşlar. E şimdi bana birinci bölgenin birim çember üzerinde birinci yarısı verilmiş. Şurası verilmiş. Ya burada ben bir açı aldığımda onun kosinüs değeri bakın bire çok yakınken sinüs değeri buraya yansıtıyorum. Sinüs değeri de birden çok uzak. Demek ki birinci bölgenin şu yarısında kosinüs değeri daha büyük. Kosinüs değeri daha büyük olduğu için bu ifade negatiftir. Eksiyle çarpıp dışarıya çıkaracağız. Eksi sin x artı kosinüs x olarak cevabımız alınacaktır. Çok güzel bir soruydu. Her zaman bire iki oranlarını adamın bize vermesini beklemeyin. Bakın bu iki soruda bire iki oranını biz yakalayacağız. otuz yedi var, yüz altı var. Ne alaka? Şimdi bire iki oranı buraya bir hamle yapalım arkadaşlar. Ee, kosinüs yüz seksen eksi yetmiş dört yazıyorum. Bakın yüz seksen dönüşüm yapabileceğim için yetmiş dört ile otuz yedinin iki katı olduğu için işime yarayacak. Dönüşümü yapıyorum. İkinci bölgeye tür değiştirmiyorum. Eksi kosinüs yetmiş dört oldu. Süper oldu. bire iki oranını yakaladım. İşte yetmiş dördün yarısı otuz yedi zaten. O zaman eksi kosinüsün öyle bir yarım açısını söyle ki içerisinde sadece kos otuz yedi olsun. iki kos kare otuz yedi eksi bir. otuz yedi yerine de a'yı yapıştır. Eksi iki a kare eksi bir. E, eksi iki a kare artı bir geldi cevabımız. Bakın kırk iki kırk altı. Olmaz abicim ya. O zaman ben bunun yerine gidiyorum. Diyorum ki sinüs kırk dört yazayım hocam. Süper olur. Bakın tek bir hamle. doksan dereceye tamamlayan açıları kullandım. bire iki oranını yarım açıyı yakaladım. Sin kırk dördün yarım açısı iki sin yirmi iki cos yirmi iki. O cos yirmi iki de verilmiş mis. iki çarpı şurası x. Burayı da sen bul bir zahmet. Cos verilmiş, sin soruluyor. Nasıl bulursun? Üçgen çizerek bulurum hocam. yirmi ikiyi buraya koydum. Kosinüs komşu bölü hipotenüs x bölü bir.
Şuraya Pisagor bunun karesinden bunun karesini çıkar. bir eksi x kare. Sin yirmi ikiyi oluştur. Karşı bölü hipotenüs kök içerisinde bir eksi x kare bölü bir. Cevap geldi. iki çarpı x çarpı kök içerisinde bir eksi x kareymiş. Seçeneklerde öyle göreceksin yani. Şimdi yarım açı üçgeni dediğimiz bir üçgen var. Yarım açıları biliyoruz. Yarım açı üçgeni şöyle bir üçgendir arkadaşlar bakın. Şöyle e, buraya x dersem, buraya x dersem şu ikisi birbirine eşit olacak. Şurası doksan derece x, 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 burası iki x olur. Hatta bunu çok uzatabilirsiniz bile. Yani mesela bir tane daha çekersin şöyle. Bu parçayla bu parça eşit olacak şekilde bu kadar uzunluk attım ben buraya. Burası x ya. Şu ikisinin toplamı buraya vereceği için x bölü ikiye x bölü iki bakın. Bir tane daha atarım. X bölü dörde x bölü dört. Bu böyle sonsuza kadar gidebilir yani. Burada önemli olan şey x açısının, yani şuradaki açının, birinci üçgendeki açının sıfır pi bölü dört arasında olması lazım. Bu tarz yerde kullanabilirsiniz bunu. Niye? Ya eğer burası sıfır kırk beş aralığında olmaz da elli derece olsaydı elli, elli burası yüz olur. O zaman böyle bir üçgen olmaz. yüz doksan oldu yani. Sebebi budur. Şimdi gelelim. E, evet ben bana bu aralığı vermiş. Ya ben yarım açı üçgenini hemen kullanayım o zaman. Bakın çizdim üçgenimi. X, X, iki x'i yerleştirdim. doksan. Çok kolay oluyor soru. Kot iki x dört bölü üçmüş. dört, üç, üç, dört, beş oldu. E, aynı beş buraya. Sin x sorulmuş. Sin x'i de buradan bulacağız. Şimdi büyük üçgende bir Pisagor kök içerisinde dokuzun karesi seksen bir. dokuz, e, üçün karesi de dokuz, doksan oldu. Kök doksan. Ne yaptı? üç kök on. Sin soruluyor. üç bölü üç kök on geldi cevabımız. Bir diğer sorumuz tanjantı vermiş, dönüşüm yapacaksın. Sin iki alfayı istiyor. Tür değiştirdim. Kot alfa oldum. bir bölü ikiymişim. Kaçıncı bölgedeyim? üç pi bölü iki artı alfa e, sonuçta dördüncü bölge eksi olacaktır. Kot alfa eşittir eksi bir bölü ikidir. Sin iki alfa soruluyor. iki sin alfa çarpı kosinüs alfadır. O da iki çarpı e, sinüsü bir bölü iki kot alfa bir bölü ikiymiş. bir, iki kök beş oldu. Sinüs değerim iki bölü kök beş. Kosinüs değerim bir bölü kök beş. Ne geldi? dört bölü beş geldi. Şimdi dikkat. Kotanjant negatifse bunlardan biri eksi biri artıdır. O yüzden cevap her türlü negatif gelecektir. Kotanjantın negatif olmasıyla alakalı.
Yine arklı görüyorum. Ark gördüğümüz zaman hep bilinmeyen veriyorduk x. Yani bana sorulan şey sin iki x. Yarım açıyı kullanacağım. Şurada da e, ark tanjant üç bölü dörde x verdim. Tan x eşittir üç bölü dört geldi. Hemen üçgeni çiz. X üç, dört, beş oldu. iki sin x kosinüs x. iki sin x üç bölü beş. Cos x dört bölü beş. Ne geldi? yirmi dört bölü yirmi beş. Bir diğer sorumuz bakın. İlk girişte söyledim. Eksik bir şeyler bırakabilir. Siz kendiniz tamamlamak zorunda kalabilirsiniz. iki ile çarpıp ikiye bölüyorum. Kendim karar veriyorum. Burada kendi yaratıcılığımızı kullanıyoruz ama klasiktir. Haberiniz olsun. iki sin x cos x kalıbına geldim. Ya bu neyin yarısı yetmiş beş yüz elli. O zaman sin yüz elli bölü iki. Sin yüz elli sin otuza eşitti. bir bölü iki bölü ikiden bir bölü dört. Tanjant yirmi iki buçuk e, demişiz arkadaşlar. Tanjant yirmi iki buçuk için bakın yarım açı üçgeni çizeceğim. doksan derece, hatta burası kırk beş, şurası yirmi iki buçuğa yirmi iki buçuk kaldı. doksan kırk beş kırk beş üçgeninin yarım açı haline geldim gibi bir şey oldu. bir, bir, kök iki, bir kök iki de buraya koydum. E, tanjant soru yirmi iki buçuk sorulmuş. Neymiş tanjant yirmi iki buçuk? bir bölü bir artı kök ikiymiş. Şöyle. Geldik ee, çok iyi bir soruya gençler. Cos otuz altı çarpı cos yetmiş iki. Biraz önce dedik ki eksik bir şeyler bırakabilir. Eksik bir şey şu arkadaşlar burada. iki sin otuz altı eksik bakın. O yüzden iki sin otuz altı ile çarpıp iki sin otuz altıya bölerseniz şurada sin yetmiş iki oluştu. Şöyle temize yazayım. Cos yetmiş iki bölü iki sinüs otuz altı. Bir daha iki ile çarpıp ikiye bölüyorum. Bakın. Ne oldu üst taraf? Sin yüz kırk dört oldu. dört sinüs otuz altı var. Birbirini yüz seksene tamamlayanlar gitti. Cevap bir bölü dört geldi. Aynısı bir sonraki sorumuzda var. iki sin yirmi ile çarpıp iki sin yirmiye bölüyorum. Bakın dikkat edin. Kosinüste iki katı açılarda oluyor bu. Kosinüste iki katı giden açılarda oluyor. Sinüste yemez söyleyeyim. Sinüste ters trigonometrik formüller vardı. Ters dönüşüm formülleri. Onları kullanıyorsunuz. Müfredatta yok. O yüzden karşınıza çıkacağını zannetmiyorum. Burada sin kırk oluştu. Bir daha iki ile çarpıp ikiye bölüyorum. Burada sin seksen oluştu. Bir daha iki ile çarpıp ikiye bölüyorum. Burada sin yüz altmış oluştu. Elimde sin yüz altmış bölü sekiz sin yirmi var. yüz sekseni tamamladı gitti.
bir bölü sekiz geldi cevabımız. Sonraki sorumuz. Ya burada işte biri yok eden yarım açılara gidiyorsun hep. Ee, alt tarafta gideyim hatta. bir artı cos iki x, iki cos kare x eksi bir, bakın hemen gitti. Üst tarafta açıyorum. Sin kare iki sin cos artı cos kare eksi bir. Bakın sin kare cos kare bir. Eksi bir burada var, gitti. Elimde ne kaldı? iki sin cos. Alt tarafta iki cos kare. İkiler gitti. Coslar gitti. Sin bölü cos tanjant x geldi. Burada da yine kosinüs için süper bir soru. Bir yok eden yarım açılar. iki cos kare iki x eksi bir. bir eksi bir eksi iki sin kare iki x. dört x'in yarısı iki x. Şunlar gitti. Eksi içeriye ver. Bunlar gitti. iki cos kare iki x bölü eksi içeriye ver. iki sin kare iki x gitti gitti. Kot kare iki x geldi cevabımız. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.